Evet, biz de laboratuvarda gene heyecanlandıran, gene e, gerçekten duygulandıran bir e, an yaşıyoruz. E, yirmi yıllık bir tanısal e, düğüm çözüleceği için, üstelik genç bir bayan hasta için e, çocukluk döneminde e, önce psikolojik sorunlar olarak e, yorumlanmış, e, çok çabuk yorulmalar, e, eklem ağrıları, e, kas ağrıları, sürekli yorgunluk, halsizlik, e, okul çağlarında da devam etmiş e, ve süreçte kronik e, bu yakınmalar e, önce seronegatif romatoid artrit, daha sonra seronegatif S L E olarak e, değerlendirilmiş e, ve çok yoğun bir immünosüpresif tedavi, T N F alfa blokörleri, e, kortikosteroid tedavileri eş zamanlı ve plakonil tedavileri e, son olarak eklenmiş. Buna rağmen yakınmaları devam eden, bir yaşında menenjit geçirme e, hikayesi de bulunan hastamız e, ilk defa yapılan karanlık saha incelemesinde bu bulguların saptanması nedeniyle Borrelia ile uyumlu kistik yapılar ve Borrelia burgdorferi ile uyumlu e, okun ucunda izlediğiniz ve şu anda eritrositlerin arkasında kalan e, spiroketal yapının da görülmesiyle e, bir kronik Lyme enfeksiyonu olduğu e, kesinleştirilmiş oldu. E, son bir kez görmeye çalışalım. Eritrositlerin arkasında gizlenen spiroketal yapıyı. Karakteristik spiroketal, evet, şu anda görüyorsunuz. E, çok önemli bir bulgu. E, bu e, yüzlerce labor poliklinik başvurusunu, farklı branşlarla olan e, mesai, e, çok farklı tetkiklerin e, e, maalesef e, yapılmasına rağmen tanı konulamayan olguda bu önemli inceleme net bir şekilde, objektif bir şekilde tanı koydurmuş olduğu hastamız açısından o yüzden mutluyuz. Teşekkürler.